Biberiye otu hangi hastalıklara iyi gelir? Geleneksel olarak ağrı dindirici ve iltihap giderici olarak kullanılan biberiye ayrıca Alzheimer ve demans hastalıklarına karşı kullanılması da tavsiye edilen bir bitkidir. Biberiye mide ekşimesi, bağırsak gazı, şişkinlik ve iştahsızlık gibi sindirim sorunları için de kullanılmaktadır. Biberiye bitkisi hem baharat olarak hem de çay şeklinde kullanılabilir. Şifalı çayı yapmak için bir bardak kaynar suya bir yemek kaşığı kurutulmuş biberiye yaprakları konur ve beş dakika demlendikten sonra günde iki bardak içilir. Özellikle mide rahatsızlıkları ve bağırsak tembelliği için yemeklerden hemen sonra birer bardak biberiye çayı içilmesi tavsiye edilir. Hafıza güçlendirmek için de sabah özellikle kahvaltıdan önce bir bardak içilmesi uygundur.